Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım Btwin Tilt 500 bisikletimin tanıtımını yapacağım. Bisikletimi yaklaşık 3 gün önce teslim aldım. Yani 19 Haziran 2020'de teslim aldım. Bisikletimi internetten satın aldım. Kargoyla 15 gün içinde geldi. Açıklamalar bölümünde yazan siyah jant yerine gri jant geldi. Değiştirmek istedim ama 15 günlük bekleme süresinden sonra tekrar gönderip tekrar 15 gün daha beklersem yazın ortasını bulacağını düşündüğüm için birazcık sinirlenerek vazgeçtim. Fakat daha sonra aslında bu jantın onlardan, yani siyah olan janttan daha iyi olduğunu anladım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi jantımız gri. Aslında Btwin'in Tilt 500 jantlarının hepsi siyah. Yani 2015'ten beri yayınlanan videolarda izlediğim kadarıyla siyah. Fakat bunun telleri yine siyah. Telleri siyah. Ama jant gri. Bunun bir dezavantajı var. Şimdi şuradaki yanak siyah olmadığı için şöyle göstereyim. Tekerlek daha ince görünüyor. Yani şuradan da daha ince görünüyor. Şuradaki yanak da siyah olsaydı bir bütün halinde teker daha kalın olurdu. Daha kalın görünürdü ve daha spor bir görünüm kazanırdı. Fakat siyah jantlarda frene bastığınız zaman bütün videolarda gacırdama sesi duydum. Yani frene bastığın zaman ötüyor. Ama ben 50-60 kilometre yaptım. 3 gündür kullanıyorum. Hiç gacırdama sesi yapmadı. Ben Decathlon'un bu siyah jantlardan, bu sesten dolayı vazgeçmiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu son üretilen bisikletlerden biri. Bu arada bisikletimde yine videolarda izleyip de görmediğim şu sele borusundaki ölçü mekanizmasını görüyordum. Bu da benim aslında iademden vazgeçmeme sebep olan bir özellik. Şimdi bisikleti gönderip siyah jantlı bisikletle değiştirmelerini istediğimde belki de bu sele borusu böyle gelmeyecekti. Ölçüsüz gelecekti. Bu benim çok işime yarıyor. Bakın, pardon, şurada göstereyim. 19 çizgisinde kullanıyorum ben.
Her katlayıp açtığımda tekrar tekrar acaba neresiydi diye oturup kalkıp uğraşmıyorum. Yeri belli. Hemen çekiyorum ve o şekilde kullanıyorum. Yani Haziran ayında, 2020 Haziran ayında aldığım Btwin bisiklet daha önceki bisikletlerden bu iki özellik bakımından farklı. Başka bir fark yok. Yine Shimano dişli, 7 dişli Shimano aktarıcı, vites koruma, 7 vitesli. Yine pedallar katlanır. Yine 52 diş aynamız var burada. Ondan sonra çok hızlı gitmesini sağlıyor. Lambalarımız var ön ve arkada. Zilimiz var yine üstünde gelen. Bu lambalar da üstünden geldi. Lambalar pilli. Ben önce şarjı sanıyordum ama pilliymiş. Şurada fosforumuz var. Çok güzel parlıyor. Üstteki lambadan daha çok parlıyor araba vurduğu zaman. Şuradakiler parlıyor. Şu beyaz Btwin yazısı, ondan sonra şuradaki Tilt 500 yazısı ve şuradaki alüminyum 6061 yazısı da, şu vites koruması da yine arabanın farı, yine pedallar da arabanın farı vurduğu zaman çok güzel parlıyor. Vitesimiz Revo Shift. Revo Shift vitesleri biliyorsunuz. Şuradaki elciyi biraz küçültüyor. Bu benim için iyi olmadı. Yani bu şekilde tuttuğum zaman şu parmağım ağrıyor. Şu şekilde de tutunca elim boşta kalıyor. Oysa ki soldaki gibi elcik yine uzun olup şuradaki vites hafif sola kaydırılsaymış, biz rahat rahat elciğimizi tutar. Vites atmak istediğimizde sola doğru elimizi kaydırırdık veya elimizi her zaman tutabilirdik. Vites geçişleri çok güzel. Attığımızdan geçiyor. Onda sorun yok. Zilimiz güzel. Bu şekilde. Frenler güzel. Frenler asla ötmüyor. Bu da dediğim gibi siyah jantla gri jant arasındaki farktan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Arkadaki fren pabuçlarımın markasıyla Honda diye bir marka, düzeltiyorum, Alhonga'ymış. Öndekinin markası ve rengi farklı. Bunu daha önce bir videoda da görmüştüm. Tilt 120 tanıtan bir arkadaş bahsetmişti. Buradaki öndeki pabuçlar sanki biraz daha kalitesi düşük gibi geldi. Biraz da böyle solmuş siyah, yani kahverengiye çalan. Ama arkadaki koyu siyah biraz daha sanki heybetli gibi duruyor. Onun dışında bisikletimiz güzel. Yine altında denge aparatı var. Katladığımız zaman devrilmesini engelleyen. Mıknatıslarımız var. Ön ve arka tekerde katlayınca tutan. Bu şekilde. Selemiz güzel. Yumuşak. Bayağı yumuşak. Jelli de olabilir çünkü otururken sanki kayıyor gibi his veriyor. Rahat. Ben memnunum. Ama tabii daha yumuşatılabilir. Onun dışında frenler yine alüminyum.
Bu şekilde bisiklet. Şimdi bisikletle ilgili kısaca hemen bir ayar tanıtımı da yapmak istiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum ama bisikletimizin eğer freni tutmuyorsa olabilir, bilmeyenler vardır. Arkadaşlar şunu şu şekilde sola doğru çeviriyorsunuz. Bunu yaparken şu freni önce sıkıp bir elinizle bunu sık gevşetirken diğerini de çekerseniz, çevirirseniz, yani şimdi video çekerken şey yapamıyorum. Şunu sıkıp şunu da çevirirseniz daha rahat döner. Böyle de dönüyor. Bunu dışa doğru yani çıkmasını sağlıyorsunuz. Şöyle netleştirelim. Evet. Şunun çıkmasını sağlıyorsunuz. Çıktıktan sonra şunu da şöyle tekrar fren mekanizmasına yaklaştırıp frenin daha sık olmasını sağlayabilirsiniz. Bu kadar basit. Frenleri eğer gevşekse frenlerinizi bu şekilde sıkabilirsiniz. Frenleriniz daha sağlam tutacaktır. Eğer çok sürtüyorsa da tekrar bunu eski haline getirirsiniz. Önce şurayı gevşetiyorsunuz tabii. Daha sonra şunu sıkıp oraya birleşmesini sağlıyorsunuz. Çok basit bir mekanizma. Bu bütün bisikletlerde var zaten. Vitesimizle ilgili eğer vitesimiz alt viteslere geçişte sorun yaşıyorsa şunu sağ tarafa doğru yukarı kaldırarak daha iyi olur. Aşağıdaki mekanizmaya zarar vermemek için. Yani burada çünkü tırnaklar var bunu tutan. Yukarıya doğru şöyle yaylı bir sistem bu. Kaldırıp sağa doğru şöyle içe doğru çeviriyorsunuz. Bir miktar çevirince bu vitesin yukarı doğru geçişini kolaylaştırıyor. Sola doğru çevirirseniz vitesin bu tarafa doğru serbest kalmasını, yani daha yüksek viteslere, 7. vitese, daha küçük dişlilere daha doğrusu girmesini sağlıyor. Yani bu vites sağa doğru çevirdiğinizde yukarı doğru daha rahat geçiyor. Sola çevirdiğinizde aşağı doğru geçiyor. Yani aşağı doğru geçmede sıkıntı yaşıyorsanız sola çevireceksiniz. Yukarı doğru geçmede, yani yukarı doğru dediğim şu büyük dişlere doğru vites olarak küçülme oluyor aslında bu. Atıyorum 7'den 6'ya geçerken sorun yaşıyorsanız sağa çevireceksiniz. 6'dan 5'e, 5'ten 4'e, 4'ten 3'e, 3'ten 2'ye, 2'den 1'e sorun yaşıyorsanız sağa çevireceksiniz. 1'den 2'ye, 2'den 3'e bu şekilde yükseltiyorsanız vitesi sola çevireceksiniz. Sola çevirdiğiniz zaman daha rahat geçecektir. Ondan sonra benim sele borumun şu mekanizması çok sertti. Yani kapatırken çok zorlanıyordum. Bunun da çözümü var. Şurada arkadaşlar bir alyan girişimiz var. Hemen netleştirelim. Saniye. Buradaki alyan girişini eğer sizin de mekanizmanız çok sertse sola doğru çok az, çeyrek tur bile olabilir. Çevirdiğiniz zaman belki çeyrek turdan daha az da olabilir. Bu mekanizma yumuşuyor. Fakat sele borusunun aşağı kayma riski artıyor. Eğer sele borusu aşağı kayarsa da tekrar sağa doğru çevirin. Bu biraz sertleşecek ve sele borusunun kayması engellenecek. Şöyle şunu da tekrar göstereyim. Bu şekilde bayağı bir çıkıyor bu. Yani 25'e kadar mı çıkıyordu?
Hemen bakalım. O 30'a kadar çıkıyormuş bakın. 30'a kadar çıkıyor ve şu insert yazısı, Btwin yazısı bile yok oluyor. Aşağıya kadar iniyor arkadaşlar ama bu tabi şu anda iniyor. Yani katladığınız zaman o kadar inmiyor. Çünkü bu aşağısı aşağıya düştüğü için şurada bir yerde kalıyor. Düzeltiyorum. Şurada bir yerde kalıyor katlandığı zaman. Çünkü katlandığı zaman şu biraz aşağı iniyor bisiklet. Şuradaki boşluk, şu şeyin sele borusunun yere değme boşluğu azalıyor. Yani şurada falan kalıyor işte. O zaman da yani şu Btwin yazısı görünüyor gibi. Ama tabii ben tam aşağı indirmiyorum ki şu denge çubuğu işe yarasın. Biraz yukarıda tutup katlıyorum. Tekrar eski haline getirelim. Şu şekilde hemen bakın tek elle bile yapabiliyoruz neredeyse. Nazar değdi. <laughs> Şu şekilde 19 çizgisine getirip katlıyorum. Daha önce çok sertti. Çok zorlanıyordum. Şimdi daha kullanışlı oldu. Çok çok sertti yani. Avucumun içi ağrıyordu çünkü şurası biraz ince. Şimdi bir de katlama esnasında yapılması gerekenler var. Bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar bisikletimizi katlarken önce gidon borusunu katlamamız gerekiyor. Yani gidonu katlayacağız. Düzeltiyorum. Gidonu katlıyoruz. Çünkü gidonundaki şuradaki mekanizma şuraya denk geldiğinde ön teker ve arka tekerin katlama esnasındaki paralel açısı tam olmuş oluyor. Yani siz önce göbeği katlayıp sonra orayı katlamaya çalışırsanız bisikletin ön tekeriyle arka tekerinin şu mıknatısa gelen yerleri çapraz kalabiliyor. Bu da sizin zorlamanıza neden oluyor. O yüzden önce gidon borusunu katlıyorsunuz. Gidon borusunu katladıktan sonra şöyle tek elle gösterebilirsem göstereyim size. Hemen gidon borusunda biliyorsunuz şurada bir düğmemiz var. Basıyoruz, açıyoruz. Açtıktan sonra şurada bir yine mandal kalıyor. Onu da açılması için bir tık daha şey yapıp çekip gidonu katlıyoruz. Katlarken şuradaki mekanizma tam şuraya girecek. Bu şekilde girdiği zaman arkadaşlar katladığınız anda bisikletiniz, pedalı da katlayalım. Pedalı katlamazsanız ve bu önde durmazsa şurada çarpmalar oluyor. Şunu da şöyle aşağıya çevirip yukarı kaldırıyoruz. Biliyorsunuz bunlar videolarda paylaşıldı. Arkadaşlar paylaşmış. Şimdi bu şekilde katladığım zaman ön tekerin açısıyla arka tekerin açısı şu mıknatıslar tam denk gelecek şekilde oluyor. Hemen katlayalım. Bakın. Tam oturdu. Koydunuz. Çok güzel bir şekilde durdu. Ondan sonra da sele borusunu katlayabilirsiniz. İndirebilirsiniz. Veya sürecekseniz bu şekilde tutup ayrılmadan rahat rahat sürebiliyorsunuz. Ama arkaya sürmeyin. Pedal çarpıyor. Toplarken de Toplarken de arkadaşlar burası biraz düz bir zemin olmadığı için toplarken de önce gidonu toplamanız gerekiyor. Bunun nedeni, ama gidondan önce tabii sele borusu aşağıdaysa sele borusunu kaldırın. Seleyi kaldırın. Seleyi kaldırmazsanız gidonu katlarken şuradaki mekanizma seleye çarpıyor. Şunu katlarken. Açıyoruz ya. Açtığımız zaman göstereyim şöyle. Gidonu açtık. Kapattık. Şunu kapatacağımız zaman sele aşağıdaysa seleye çarpıyor. O yüzden önce seleyi kaldırıyoruz. Sonra gidonu kaldırıp kapatıyoruz. Ondan sonra göbeği kapatıyoruz. Bunun nedeni ise şu mıknatısı çekmek, ayırmak zor oluyor. Bunu ayırmak için hemen şuradaki sol taraftaki, yani vitesin olmadığı taraftaki bakın yerden şöyle çevirdiğiniz zaman mıknatıs ayrılıyor. Sonra da seleden tutup, hiç diğer elinizi bozmanıza gerek yok. Seleden tutup hop açabiliyorsunuz. Ve bisikletimiz açıldı. Tek elle yaptığım için biraz zorlanıyorum. Şimdi burada yine tam tersi, yani daha önce çevirmiştik ya, tam tersi aşağıya çevirip kapatıyoruz. Çok basit bunu kapatması ve bisikletimiz kullanmaya hazır. Arkadaşlar videomu beğenirseniz, beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız sevinirim. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basınız lütfen. Abone olursanız yine sevinirim. İlk videom bu. Umarım işe yarar, kullanışlı olur. Yine sorularınız olursa, çekmemi istediğiniz bölümler olursa bilgi verirseniz ya da bildiğiniz, benden daha fazla bildiğiniz şeyler varsa onları da yine aşağıdaki sorular bölümüne yazarsanız sevinirim. Yine şöyle pedalımızı da açalım son olarak. <clears throat> Bu arada videoyu sonlandırmıştım ama şu araçta taşıyorum ben. Aracım SUV bir araç. Bu aracın 3'te 1 bagaj alanını kaplıyor. Bagajımın litresi yaklaşık 800 litre. Yani yaklaşık 250 litrelik değil de bu tabii yüksekliğini kaplamadığı için yaklaşık 150 litrelik bir alan kaplıyor. Fakat yükselti tam kaplamasa da bu bisikleti koyduğumuz alanın daha üstüne bir şey koyamayacağımız için bagajın 3'te 1'i gitmiş oluyor tabii. Ben hatchback bir arabada denedim. Hatchback arabanın da hatta Peugeot 308'de denedim, öyle söyleyeyim. Onun da bagajının yarısını kaplıyor. Yine üstü boş kalmak şartıyla üstüne yine bir şeyler hafif şeyler koyabilirsiniz. Ağırlığı çok hafif. Çok rahat kaldırıp indirebiliyorsunuz. Sağlam bir bisiklet. Dediğim gibi jantları Gri olması o fren sesini de önlemiş. Yokuşlarda falan çok rahat çıkıyorsunuz. Elektrikli bisiklet düşünenler için söylüyorum. Ben de düşünmüştüm. Vazgeçin. Çünkü yokuşlarda elektrikli bisiklette de birinci vites alıp pedalı basmanız gerekiyormuş. Çok araştırdım. Düz zeminlerde elektrikli bisikletle gidebiliyorsunuz. Bunda da gidebiliyorsunuz düz zeminlerde. Biraz pedal çevirdiğiniz zaman zaten ondan sonra sadece desteklemeniz gerekiyor hızlandıktan sonra. Tavsiye ederim Btwin Tilt 500 Decathlon ürünü. Bunun yanında ayrıca son olarak bisikleti kilometre göstergesi, sele çantası, su haznesi, yani matara koyabileceğiniz bir sele çantası. Bir tane de ne aldım? Ayna aldım. Çok kullanışlı aynalar. Bunların da videosunu çekeceğim. Ayna çok kullanışlı. Sele çantası çok kullanışlı ve hız göstergesi inanılmaz güzel ve çok uygun fiyatları. Bunların da videosunu çekeceğim. Çünkü katlanır bisikletlere özellikle çanta ve ayna montajı sıkıntı oluyor. Çünkü bisiklet katlandığı zaman bunların katlama esnasında sorun çıkartma durumları olabiliyor. Aldığım şeyler bu durumları ortadan kaldıracak, bu sorunları ortadan kaldıracak gibi duruyor. Deneyeceğim. Size videoyu çekeceğim. Hoşça kalın.